Faturalar gelmesin diye her şeyi yapıyorum. Harika kazaklarım varmış. Üst üste giyince öğrendim. Ciddi söylüyorum bunu, şaka yapmıyorum. Yani faturalar korkunç tabii. Yani her biri dört yüz. dört yüzün altında fatura yok. Yani enerji fiyatlarının gittiği yeri biliyorum. Petrol fiyatlarının gittiği, doğalgazın gittiği yeri biliyorum. Gideceği yeri biliyorum. Yani özünde ben hala aynı parayı kazanıyorum. Benim için de şey yok. Matematiği anlıyorum ama cebimdeki matematiği uyduramıyorum.
Sandıkta sizce ne olur? Yarın bir seçim olsa ne olur?
Her kim gelirse gelsin enkaz devraldık söyleyecek. Bir süre bunu dinleyeceğiz. Bunun ceremesini çekeceğiz. Sandığın sonucu ne olur diye soruyorsanız değişmeli ve ben hatta çok radikal de bir şey söyleyeceğim. Bence şimdiki Cumhurbaşkanı tekrar aday da olmayacak. Son dakika olmayacak, göreceksiniz. Sağlığını ileri sürecek ve çekilecek. Çünkü kaybetmeyi yediremeyecek bence. Yani onunla yüzleşmek istemeyecek.
Kaybedeceği seçime girmez diyorsun.
Kaybetme ihtimalinin olduğu seçime gireceğini düşünmüyorum.
Muhalefeti etkin buluyor musun?
Hayır.
Neden etkin değil?
Çünkü derede yıkanıp